Bilecik'te İnönü Savaşları'nda kullanılan siper hattı bulundu. Rüzgar enerji sistemi fizibilite çalışması sırasında rastlanan izlerin ortaya çıkarılması için çalışma başlatıldı. Bölge korumaya alındı.
Metrelerce uzanan çöküntüler, milletin makus tarihini tersine çevirdiği tarihi alan. Bilecik'te Kuvayi Milliye'nin ilk zaferleri, İnönü Savaşları'nın hatırası siperler bulundu.
Metristepe'ye 700 metre mesafedeki bu alanda rüzgar enerji sistemleriyle ilgili yapılan fizibilite çalışmaları esnasında bundan 104 yıl önceki savaşlarda kullanılan siperler tespit edildi ve ardından bölge 3 parsel olarak koruma kurulu tarafından sit alanı ilan edildi.
Bundan yaklaşık olarak 104 yıl önce de Türk askerleri Yunan kuvvetlerini durdurabilmek adına burada siperler kazmış ve Yunan ordusuna karşı burada başarılı bir mücadele örneği göstermiştir.
Enerji şirketinin çalışması sırasında uzayıp giden eski bir yapı görüldü. Yetkililere bildirildi. Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi, Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü, Milli Savunma Bakanlığı uzmanları siperlerin tespitini yaptı.
Yunanların nereden gelebilecekleri, hangi hattan geçebilecekleri ayrıntılı bir şekilde burada siperlerin kazılmasından aslında anlaşılabiliyor.
Siperlerin korunması ve ziyarete açılması için çalışma başlatıldı.
Bizler belki tarihçiler olarak bu alanların son derece değerli olduğunu, vatan topraklarının nasıl kurtarıldığını son derece iyi bir şekilde inceleyip tarihini yazaraktan öğrenebiliyoruz ama bunların öğrencilerimize veyahut da genç nesillere de ulaştırılmasının son derece önemli olduğunu düşünüyorum.
Metristepe'de inşa edilen anıtın çevresinde sembolik siperler bulunuyor. Atatürk kazanılan zaferlerden sonra İsmet İnönü'ye bir kutlama telgrafı göndermiş, siz orada yalnız düşmanı değil, milletin makus tarihini de yendiniz ifadelerini kullanmıştı.